Uzaylı bulma oyunu başlıyor.
Oyuncu aile.
Evet canlar, canlar çok seviyor bu oyunu. Siz mükemmel sayıda beğeni atarken biz hızlıca başlatıyoruz. Sanırım son iki bölüm. Yani bu bölümden sonra final bölümü gelebilir.
Evet.
Hızlıca tercihlerimizi yapalım. Bak ben burayı hatırlıyorum ama.
Evet evet bunu yapmıştık. Şu şeydi Bob Marley, şu Bob Marley ve oydu.
Aynen bak bunu hatırlıyorum.
Bak bunu vur. Şey ama üç diyor.
Hayır bunu hatırlıyorum ama ben bir dakika.
Tamam dön.
Bob Marley.
Aa, hayır ortadaki. Yanlış, o baştaki Bob.
Bir dakika. Canlar tekrar deneyeceğiz. Ben bu kısmı hatırlıyorum. Bu kısmı oynadık bence.
Evet ben de hatırlıyorum. Burayı oynadığımızı ben de hatırlıyorum. Niye böyle oldu acaba?
Bundan sonraki bölüm mü acaba? Canlar bir başlayalım.
Tamam.
Hızlıca bir geçelim.
Bunu vuracağız. Bunu göndereceğiz.
Ortadaki çok güzel, çok güzel. Bunu göndereceğiz.
Gönder. Bob Marley'i gönder.
Sonra döndürüyorum. Bob Marley'i gönderiyorum. Sonra döndürüyorum sarışın.
Sarışını gönderiyorum.
Bundan sonraki bölümde mi kaldık acaba? Emin değilim canlar.
Acaba herhalde orada kaldık.
Şimdi devam edelim bakalım doğru mu?
Bakalım.
Next level. Şimdi gelen...
Evet.
Burayı hatırlamıyor gibiyim.
Hayır burayı hatırlamıyoruz. Buraya geçmedik.
Bura, burada kalmışız canlar.
Burada kaldık. Burada kaldık.
Tamam güzel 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 güzel.
Evet sayın seyirciler diyor. Bakın size bir şeyler anlatacağım.
<laughs>
Bunu kafanıza sokun falan diye anlatıyor böyle. Bence kesin bu.
Bence de bu. İkincisini tahmin edelim canlar. Hayır. O değilmiş.
Hayır, iskelet çıktı.
Bu olmadığına göre bunlardan. Bence biri bunlardan, diğeri e, hoparlörlerden biri, kolonlardan biri.
Kolonlar.
Sence hangisi?
Bence bu en öndeki maviş.
Ben de kel olan diyorum canlar. Bakalım.
Hadi hayır.
Hayır bu değil.
Aa buymuş.
Aa, diğeri de oymuş.
Aa o da varmış.
İki tane zaten. O zaten biraz belli ediyordu biliyor musun?
Hiçbirini var ya.
Bak sürekli gülüp mülüp duruyordu da sakin sakin duruyordu.
Aa, hiç hiçbirini tahmin edemedik.
Yani beceremedik, tahmin edemedik ama o diğerinin gülmesinden şüphelenmiştim yani. Next level diyoruz. Siz mükemmel sayıda beğeni atarken gerçek canlar.
Evet.
Girelim bakalım.
Ciciki'nin babası olarak yine devam ediyoruz. Yine bir yarışmamıza hoş geldiniz.
Kaç tane? Bir tane. Bir tane. Bence yarışmacı değil. En sağdaki üç numara diyorum. Sen?
Ben iki.
iki numara diyorsun. Hmm, bak bu olabilir ya. Ben oradan başlamak istemiyorum.
Ya hadi buna bak. Bak bak bak. Hayır bu değil bak.
Hayır. Sarışın da değil. iki numara sen tutturdun.
İki.
Çok güzel tutturdun. Ben üç numara gibi gelmişti ama olsun. Şimdi canlar bir, bir level sonra diğerlerini kurtaracağız. Yani gidip dünyaya getireceğiz.
Evet.
Uzaylılar uzaya, dünyalılar dünyaya.
Dünyalar dünyaya.
Aynen.
Aynen. Bu bir şey olmuş. Onlar almışlar götürmüşler. Bunlar gelmişler falan.
Değişim pro. Ay bak şimdi getirip götürüyoruz. Vur vur vur.
Evet. Hayır vurmuyor. Dur bir yaklaş önce.
Hayır vuracağım.
Tamam vur.
Tamam dostum. Dostum lütfen lütfen.
Kafası falan kaçıyor. Gelen, gelenlere bak.
Geliyorsunuz bak kenardan. Kenardan geliyorsunuz. Oraya çevireceğim mi?
Sanırsın Bizans askeri.
Aa çevireceğim. Buradan da geliyorlar.
Vur.
Diğer tarafa çevireceğim.
Gönder gönder.
Geliyor.
Gönder gönder gitsin.
Şey geldi. Patronları gelecek şimdi.
Dur gelecek.
Kral gelecek.
Kral içeride. Çıkmadı.
Canlar oyunun sonunda nasıl bir şey çıkacak bilmiyorum ama şu an bir sürü insanı kurtardık. Sanırım seksene falan ulaştık diye düşünüyorum.
Aynen aynen değil mi? Çık polis.
Bayağı kurtardık bak.
Polis abi. Aa keki de kurtardık.
Keki de kurtardık. Sarışın çık.
Gel gel sarışınım gel.
Genç. <laughs> Bob Marley'i de kurtardık.
Babaley.
Dostum sen de bir değişiksin.
Sen nasıl değişik ülkelere ait biri gibi.
Değişik oynuyorsun. İş adamını da kurtardık. Şu an dokuz kişi kurtarmışız bu bölümde. Güzel güzel.
Tamam kaç kaldı kaç kaldı kaç kaldı.
Toplam kaç oldu?
Ver Şeyi ver.
Kaçı bitirdik? sekizi bitirdik. dokuza geçtik canlar. Toplamda da altmış dokuz kişiyi kurtarmışız. Hızlıca devam edelim. Diye diyorum ya, diğer bölümde final gelecek bence.
Hadi bakalım.
Başlayalım.
Bakalım tık tık. Oo, bir toplantı.
Of, çok kalabalık canlar. üç tane var. Biz nasıl tahmin edeceğiz? Hangisi burada var mı sence?
Turuncu.
Bence diğer köşedeki pencere kenarındaki e, kahverengi saçlı olan.
Ben turuncu diyorum. Burada yeşil.
Ben de yeşil diyorum. Ortada.
Ortadaki.
Ortadaki.
Evet.
Bakalım buradan başlayalım.
Hayır, soldakimiz tutmadı.
Soldaymış. Bunu tutturamadık. Canlar şimdi gelelim buraya.
Tutmadı. Bu da tutmadı.
Bunu da tutturamadık. Çok şanssızız bugün.
Ya hayır. Öbür taraf hadi. Yeşil. Evet.
Bunu tutturmuşuz.
Yeşil tuttu.
Birlikte tutturduk. Güzel güzel. <laughs>
Üçte bir. Bu nedir ya? Üçte bir ne yani?
Ya kötüydü ama olsun. Ya tahmin edemiyorsun ama.
Ya edemiyoruz.
Çok zor. Ya biraz en azından ipucu falan verselermiş çok güzel olurmuş.
Evet yani hangisi olabilir? Yani sürekli kızgın olanlar olsa neyse diyeceğim. Bunlar bizi mi bekliyorsunuz?
Hmm. İki tane.
Bizi mi bitireceksin ha? Bir... Aa oynuyorlar.
Oyunu bence öndeki ikisi biliyor musun?
Bu iki turuncu mu? Ben bence de arkadaki ikili.
Aynen. Bilmiyorum. Bakalım canlar. Şu ayaklarından bakacağım. Hayır.
Hayır, hayır, hayır.
Hayır. Hayır. Canlar göremiyor. Şöyle geniş alayım. Evet, birini bulduk. Bunlar değil canlar.
Aa, arkada kralını tahmin etmişim, gördün mü?
Kral. Kralı. İn dostum. Kralı yakala. Şimdi kral konuşacak, atarlanacak. Her oyunda yapıyor canlar. Siz diyor insanlar diyor bizi yenemeyeceksiniz diyor. Biz diyor uzaydan diyor dünyaya geleceğiz diyor. Canlar kral kaçtı gitti dedi. Olacak gibi değil dedi. Biz de başa çıkamayacağız sizle dedi. Next level diyerek devam edelim.
Tabii ki de çıkamayacaksınız. İnsanlık kazanacak.
<laughs> Aa, birileri yoga yapıyor. Diğerleri de kickbox demeyeceğim ama boksa hazırlık gibi.
Um, o nasıl yapılıyordu?
Sence hangisi?
Um, ben ikisi de onlardan değil.
Yoga yapanlar mı? İki tane.
Biri onlardan, biri onlardan. Burada Bob diyorum. Orada kellerden şu şu sondaki keli söylemek istiyorum.
Bob diyorum bence de. Şu. Hayır.
Hayır, şu sondaki.
En arka.
Evet.
Onu mu söylemek istiyordun?
Evet, şu sondaki.
Onu yakaladık dostum. Ben de burada Bob Marley demiştim. Aynen. Sen tutturdun ikisini de.
Evet, bana benim ikisini de tuttu.
Yakaladık canları. Bu uzaylıları da yakaladık.
Yuhuu.
Güzel gidiyoruz. Diğer bölüme de geçelim ama şu sonunda artık kurtarıyoruz ya. Orası en eğlenceli kısmı oluyor.
Hani hepsi böyle böyle oynuyor, böyle böyle.
<laughs> Bakıyor.
Nasıl oynuyorsunuz böyle böyle ya?
Öyle bir oyun yok. Ha, şu an parktayız.
Eskilerde teyzeler yapardı ya şimdi oynar gibi.
Bence ortadaki iki taneymiş. Ortadaki ve sarışın diyorum.
Zaten sarışın olabilme ihtimali yüksek de ben kulaklıklı diyorum ya.
Kulaklıklı.
Ya.
Bakalım. Ortadaki ve sarışın. Ben tutturdum. Şimdi de ben şanslıyım.
Tamam. Evet, bu sefer de sen tuttun.
Ortadaki çekil. Kaçmadı o zaten.
Bir de kork.
Dedi yakalandım dedi. Aman tanrım dedi.
Aynen, saklan saklan diye kafayı gömdü ama.
<laughs> Kaçamazsın bizden. Saklanamazsın.
<clears throat> Martılar.
Martılar. Net martılar.
Ay yerde de kuğular var ama.
Uçanlar mı ama? Hmm.
Bence kuğulardan da biri yani, yerde oturanlardan.
Zaten bir tane. Bence gemi biliyor musun? Canlar bakın. Bir dakika.
Gemi mi?
Şöyle bakın. Gemi bence buradaki.
Hayır ya.
Uçanlar mı yerdekiler mi?
Bence yerdekiler.
Bakalım. Şu an deniyoruz. Bu değil.
Değil.
Hayır, gemi de değil.
Değil. Değil. Bak.
Bu simitmiş.
Yerdekilerden biri.
Çok güzel. Ya güzel saklıyorlar canlar ama diyorum ya aslında oyun geliştirilse inanılmaz güzel olur. Böyle biraz bir, birkaç tane ipucu koysa, böyle çözmeye çalışsak, bulmaca gibi olsa çok eğlenceli olur.
Aynen aynen. Birbirinin devamı olsa falan çok güzel olur.
Şu an yine kurtarmaya gidiyoruz canlar. Bir sonrakinde final gelecek.
Yapımcı.
Bir şey var burada.
Yapımcı. <laughs>
Yapımcı. Sarıyı tam kaçırırken yakaladık. Kaçırmanıza izin vermeyeceğiz.
Vermeyeceğiz. Bırak.
Kaçıramazsınız. Gelin buraya.
Bırakın onu.
Mısır tarlasından çıkın, gelin buraya.
Bırakın o.
Kralları da geldi.
Kral. Sen kim kral?
Sarışın kız kaç.
Kaçamıyor. Hepsi geliyor. Baksana durmuyorlar.
Hayır hayır, izin vermeyeceğim. Kral yine atarlanacak ama sonra kaçacak geri.
Aynen bence de gidersin. Anca kaçarsın sen. Anca sen kaçarsın. Git uzayına.
Şu an hepsini yakaladık canlar. Kral yine atarlanacak. Ya yine sinirlendi minirlendi ama koydu kaçtı. Kral.
Evet sen bıraktın sus.
Bir kişi mi kurtardık? Hayır, bir sürü kurtardık.
Bu oyun da bitti. Hayır.
Hayır, burada varlarmış. Bir on kişiyi daha kurtardık.
Tam aynen.
Toplamda seksen kişiyi falan kurtardık canlar.
Yine bak böyle böyle. Ya sizin oranın dansları nedir?
<laughs> Siz nerelisiniz? Dünyanın neresindensiniz?
Nerelisiniz ya?
Şu Bob Marley de var ya, kurtarıyoruz kaçırıyorlar.
Neresindesiniz böyle böyle?
Kurtarıyoruz kaçırıyorlar.
Yeter.
Yani bir daha kurtarmayacağım.
Yeter ama bak oynayışa bak.
Bak bir daha kaçarsa kurtarmayacağım.
Yandan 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 şuradan çek kız, güzel çıktım alttan çek.
<laughs> Ya şu simidi falan bıraksak bari, uzaylıların olsun, onları da kurtarır. Hiçbir malımızı bırakmıyoruz uzayda canlar. Her şeyi kurtarıyoruz.
Aynen yani hepsi. Bu martı da olabilir, kek de olabilir, yerdeki su tankı da olabilir. Hepsini kurtarırız biz.
Şu an onuncu levele geçtik. onuncu levelin de canlar şöyle bir iki oyununa bakalım. Daha sonra diğer bölümde artık finali getirelim yani. Final gelsin.
Evet.
Nerede başladık? Hayır, binaların arasındayız.
Çöp tenekesinde başladık.
Bir şey söyleyeyim mi?
Çöp tenekesinde.
Şu an karışık burası.
Aa, çocuklar oynuyor.
Balon, balon, balon.
Bence de balon.
Net balon canlar. Birinciyi bulduk, balon. Çocuklardan da sa- bir taneymiş zaten.
İkinci de sarı.
Bak hiçbiri değil.
Ha bir tane mi? Balon.
Bulduk, çok kolay balon.
Balon. Yehu bak oturuşa bak.
Uçuyor yalnız bu da, biliyor musun, balonlar arasında.
Um,
<laughs> Bu kolaymış, bu kolaymış.
aynen seni bulduk tatlım.
Çok kolay bulduk ve basitti yani.
Git uzayına ya, git ya. Kara.
Balonun içine falan saklanma, uzay daha güzel. Biz uzaya çıkmaya çalışıyoruz, siz dünyaya gelmeye çalışıyorsunuz.
Kalabalık. İşte herkes var.
Olmaz.
Farklı yerleri keşfetmeye çalışıyor.
Değil mi? Olmayanı. Şu an bu oturan gibi bence de.
Aa, oturan. Yukarıda oturan biri.
Ama bu var ya, şu an şey dönüyor bak. Hmm, ben ne iş yapacaktım? Görevim neydi hatırlayamıyorum. Yerine geçtiğim insan ne iş yapıyordu acaba diyor.
<laughs>
Bence direkt bu.
Öbürü de diyor ki ses çıkartmayayım da diyor beni görmesinler diyor.
Aynen canlar, bence de bu ikisi. Sen de bu ikisini düşünüyorsun değil mi?
Aynen aynen aynen.
Konuşanlardan şüphelenmiyorum. Ya bilmiyorum, konuşanlar değil bence.
Bak şu öndeki de olabilir. Böyle eline ata ata konuşuyor.
Sinirli mi diyorsun?
Evet o da olabilir. Hayır Jammer var.
Jammer var. Jammer hangisi şu? Yukarıda, yukarıda.
Yukarıda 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 yukarıda.
Güzel.
Kes onu kes onu kes onu.
Kestim. Güzel, güzel.
Heh, şimdi sıra bizde. Hadi.
Bakıyorum dostum.
Bak bakalım.
Uzaylı. Aa, bu da...
Evet.
Bunlar temizmiş. Bizi çok iyi kandırmışlar. Bu ikisiymiş.
Ya var ya.
Hiç şüphelenmedik sizden.
Ben bir tanesi şu vurduğundan şüphelenmiştim de öbürünü şüphelenmemiştim.
Ve hiç şüphelenmedim canlar dedim. Kesinlikle değildir yani. Bir oyun daha bakalım, sonra diğer bölümde de finalimiz gelsin artık.
Evet.
Bakalım. Oo, çadır.
Bir sürü çadır var. Bir sürü çadır var.
Hangisindesiniz?
Dostum a, iki kişi. Çadırlardan biri de bence, biliyor musun?
Bence var ya bu, bu bunlar değil aynen.
Hayır, bu tarafa dönemiyorum. Bu kadar dönebiliyorum.
Şu öndeki şey olabilir. Şu Bob Bob Bob.
Biri kaçtı geride. Bob Marley bence de.
Bob vur onu.
Kesin sensin. Hayır.
Hayır.
Ha, bu da değil.
Hayır.
Bu da çıkanlardan biri. Hayır, o da değil.
Çıkanlardan biri.
E ne o zaman? Yeni çıkacak bak.
Geliyor.
Hayır.
Hayır. Gidiyor.
Bu da değil.
O evet. Bulduk birini.
Yakaladım seni. Bir tane daha çıkacak, onu da yakalayacağım canlar. Bak çık. Çık hadi çık, yakalayacağım. Sensin.
Bu. Evet.
Dostum dostum bizden kaçamazsın.
Kaçamazsınız. Yakaladık. Gidin uzayınıza.
<laughs> Hepsini kurtaracağız canlar. Bir sonraki bölümde büyük ihtimalle final gelecek. Kaçırmamak için bildirimler açmayı unutmayın. Zaten abonesinizdir.
Kanalımıza buradan abone olabilirsiniz.
Burada çok güzel bir video var.
Burada da çok güzel bir video var.
İzlemediyseniz onları da kaçırmayın.
Hoşçakalın.
Hoşçakalın.